İyi günler. Bugün sizlere telefonlarınıza gelen dolandırıcı mesajlarını nasıl engelleyebilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktaracağız. Telefonlarımıza son zamanlarda özellikle bahis sitelerinden abone olmaması, olmamamıza rağmen ya da herhangi bir girişimiz olmamasına rağmen sürekli olarak mesajlar geliyor. Bu tür mesajları nasıl engelleyebilirsiniz? Bununla alakalı bilgiler aktaracağız, yöntemlerini göstereceğiz. İşlemlerimize geçmeden önce bu ve bu tarz konular hakkında yardım ve destek almak isterseniz TeknoDestek YouTube kanalımıza abone olabilir ve bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarımız üzerinden de bizleri takip ederek en güncel bilgilere sahip olabilirsiniz. İşlemlerimize geçecek olursak eğer, öncelikle Play Store üzerinden ya da App Store üzerinden Junkman uygulamasına giriş yapıyoruz. Junkman uygulamasını indiriyoruz. Arama bölümüne hemen yazalım. Evet, Junkman diye yazıyoruz. Burada bulunan Junkman Spam S M S engelleme uygulamasını indiriyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra bazı izinleri vermemiz gerekiyor. Buradan sonraki diyoruz. Ayarları aç diyoruz. Ayarlar kısmında arama bölümüne mesajlar yazıyoruz. Mesajlar uygulamamıza giriş yapıyoruz. Burada mesaj filtreleme başlığı altında uygulamanın içerisindeki bilgilerde yer alıyor. Bilinmeyen ve istenmeyenler kısımlarına giriş yapıyoruz ve buradan bilinmeyenleri filtrele seçeneğini seçerek aşağıda S M S filtreleme uygulaması olarak Junkman'i seçiyoruz ve etkinleştir diyoruz. Daha sonrasında da uygulamamıza giriş yapıyoruz. Sonraki butonuna tıklıyoruz. Akıllı filtreyi devreye al butonuna tıklıyoruz ve sonraki diyoruz. En son olarak da bitti diyoruz. Bunu seçtikten sonra bahis sitelerinden ya da farklı dolandırıcı sitelerinden gelen uygulamalar üzerinden gelen mesajları direkt olarak bu uygulama ekliyor, e, engelliyor. Engelleme işlemini sağladıktan sonra sizlere bildirimde bulunuyor. İsterseniz bu uygulama içerisinden girerek bu siteler üzerinden ya da dolandırıcılar üzerinden yönlendirilen mesajları istenmeyen klasörüne girerek buradan görebiliyorsunuz ve takibini yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere telefonlarınıza gelen dolandırıcı mesajlarını nasıl engelleyebilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktardık. Eğer aklınıza takılan bir durum olur ise aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz. Ya da yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayarak uzman teknik destek arkadaşlarımız üzerinden birebir görüşme yaparak yedi yirmi dört yardım ve destek alabilirsiniz. Videomuzun başında da belirtmiş olduğumuz gibi sosyal medya hesaplarımız üzerinden de bizleri takip edebilir, yaşadığınız problemleri bildirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.